Merhaba, ben Doktor Ayşegül Ersanlı, göz hastalıkları uzmanıyım. Bugün size göz kapağı estetiği ile ilgili bilgiler vereceğim. Blefaroplasti alt ya da üst göz kapağındaki fazlalıkları, yani halk arasında göz torbalanmaları denilen fazlalıkları estetik şekilde aldığımız ameliyatın ismidir. Blefaroplasti çok geniş bir yaş grubu yelpazesine yapılıyor. İhtiyacı olan her yaştaki hastaya yapılabiliyor. Çünkü bazı hastalarda genetiğin etkisiyle, bazı hastalarda ırkın etkisiyle kişide yorgun, mutsuz bir ifade yaratıyor. Tabii iş yaşamında da herkes daha dinamik gözükmek istiyor, daha bakımlı. Bu yüzden yelpaze çok geniş. Kimin ihtiyacı varsa ona göre tabii doğru hasta seçerek, hastanın isteğine göre değil, hastayı doktorla birlikte doğru değerlendirerek bu işlemi uyguluyoruz. Lokal anestezi altında yapıyoruz ve ameliyathane şartlarında uyguluyoruz. Üst göz kapaklarında 45 dakika ile 1 saat sürer. Alt göz kapaklarında ise bu süre birazcık daha uzar, 1-1,5 saattir. Lokal anestezi genellikle sedasyon altında yaparız hastaların konforu açısından. Hastalar bu nedenle bir ağrı hissetmezler ve yaptığımız lokal anestezi bir kısmı uzun etkili olduğu için postoperatif, yani ameliyattan sonraki dönemde de hastalarımızda ağrı olmaz. Hastalarımızı ameliyattan sonra aynı gün içinde taburcu ederiz. Hastalarımızın dikişleri ameliyattan sonra 9 ya da 10. günde alınır. Bu süreç içinde hastalarımız yani bir gün sonra günlük yaşantısına dönebilirler. Blefaroplasti yaparken biz kapak çizgisi dediğimiz yerden yaparız kesimizi. Alt ve üst kapaklarda kapak çizgisi vardır. İşlemi bu çizgiden yaptığımız için iz kalmaz. Göz kapakları gözün koruyucu kalkanları. Bu yüzden göz kapağı estetiği evet sonuçta basit gibi gözüken bir olay ama bunun gerçekten çok dikkatlice yapılması gerekir ve bunu en iyi bilen doktorlarca yapılması gerekir. Bunun için size tavsiyem, göz kapağı ameliyatı olmaya karar verirseniz bu konuda uzmanlaşmış bir hekime danışmanız. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.